Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Ben sizi tanıştırayım dedim.
Merhaba, hoş bulduk.
Turan, Dünya Turan Devletler, Turan Yardımlaşma Derneği Başkanı. Hep Turancı burada olmuş.
Turancılar şimdi oldu.
Teşekkür ederim.
Başkanım Turan, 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 hep Turan.
Herkes Turan.
Siz neredeydiniz? Şurada aşağıda bir yerde. Onlar mı? Turan.
Yok.
Nerede?
Şu anda burada çadır kurmadı. Turan hareketi.
Olmadı.
Biz 4 numaralı çadırda Beslan Başkan'la beraber.
Çadırın ev sahibi kim? Ev sahibi İstanbul, pardon.
Değil mi?
Isparta Yalvaç Bücürlü Kardeşlik Derneği. Turan değil.
Şimdi biz Dünya Turan Yardımlaşma Derneği birincisi. Türkiye genelinde teşkilatlanıyoruz. İllerde ve ilçelerde. Birçok ilde ilçede var. Ondan sonra Türkiye